Ay bu Duygu kalkmadı mı hala? Duygu! Hadi bak birazdan baban gelecek. Kalkmadığını görürse çok fena yapacak seni. Hadi kızım.
Ben bir Meltem'e bakayım.
Nasılım?
Çok yakışıklı olmuşsun.
Evet, inşallah Damla da gelir bugün.
Ne yapacaksın sen Damla'yı?
Beni böyle görmesini istiyorum.
Hey!
Nasılım?
Çok yakışıklı olmuşsun.
Hayret bir şey ya. Beni neden kaldırmadınız bayram namazına?
Havuç abini kaldırdık da ne oldu? Hala uyuyor.
Vallahi ne yalan söyleyeyim hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ben de önümdeki ne yaptıysa aynısını yaptım.
Hadi bakalım bayramlaşma zamanı. Meltem!
Efendim canım.
Hadi bayramlaşıyoruz.
İyi bayramlar.
Hadi iyi bayramlar. Yok ya. Allah aşkına. Hadi iyi bayramlar.
Ben geçeyim. Haluk, iyi bayramlar.
Ay.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Öpeyim Haluk abi.
İyi bayramlar.
Hadi.
Öp bakalım. Aferin.
Öğrendik, çalıştım da geldim ya.
Dur dur. Al bakalım.
Ne?
Öyle.
Para mı veriliyor böyle? Bilseydim daha önce çalışırdım buna ya. <laughs>
Seni Amerikalı seni. Tabii bunlar alışmış Amerika'da babasının arabasını yıkayınca da para almaya, ondan böyle yapıyor.
Yok.
Hadi hadi.
<laughs> İyi bayramlar.
İnşallah benim hakkımı almamıştır bu Amerikalı.
Aferin. Al bakalım.
Bu kadar mı?
O kadar hadi.
Oğlum gel buraya. Meltem ablanı da.
İyi bayramlar babacığım.
İyi bayramlar.
Koy cebine.
Çok sağ ol, hiç gerek yoktu ama babacığım. İyi bayramlar.
İyi bayramlar güzel kızım.
Öpeyim babacığım.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Ben öpeyim.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum?
O kadar para verilir mi? Az bir harçlık vereceksin.
Ben de öyle yaptım zaten.
Öpeyim. Geç yerine.
Bir kez mi öğretme hakkımız var anne?
Evet oğlum, evet. Biraz fazla vermedim mi?
Orçuncum hadi ver o parayı geri.
Vermem. Ayrıca bu para çok değil. Sizin verdikleriniz az.
Hadi buyurun sofraya, buyurun.
Evet.
Masa hazır, buyurun. Kızım aç kapıyı.
Aa dedem geldi. İyi bayramlar dedeciğim.
Baba merhaba. Gel babacığım, gel gel gel.
Hoş geldiniz.
Bırak baba söyle gel. Hadi gel. Öp oğlum, öp.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.